Arkadaşlar şu <clears throat> Japon gülünü görüyor musunuz? Çok güzel ve çok kaç tane çiçeği var. Bakın arkadaşlar, şu ağacın kökü. Size ne anlatacağım? Çok güzel bir ağaç, çiçek bu. Şundan bana, ben buraya kışa, yani yaza doğru girdim. Kışın, kışın amca bana sürekli bu ağacı kestiriyordu. Kökü şeyinden şeyinden. Ben de diyordum bu ağacı kesmeyelim, yazık günah. Yani bu, bu tavana değiyordu aslında. İnce uzun böyle tavana değiyordu. Amca da bana kes kızım kes. Bak şöyle şurada da aynısı var. İncecik. Bak bunun kökü incecik. <clears throat> Bunun kökü kalın. Şu şeyle bana sürekli amca kestiriyordu. Kes kızım, kes kızım, kes kızım. E, kökü kalınlaşsın, kökü kalınlaşsın diyordu. Ben de diyordum ki ya yazık ağacı, yani niye kestiriyor? Ağaç da şu köşede duruyordu, tavana değiyordu. Kışın içeri alıyoruz. Yazın balkona koyuyoruz. Yani ben de kesmek istemiyordum açıkçası. Bakın şimdi şunu da ben kendim kestim. Ee, bir ağacı ne kadar budarsanız arkadaşlar kökü kalınlaşıyor, kökü. Yani e, şu ağaç böyle hiç budanmasa ince uzun çıkacak ama güçlenmeyecekti. Ama bir ağacı köklendirmek, mesela şunu kalın, e, mesela şuradaki baston kadar kalın, yani bayağı bir kalın kökü. Aynı ağaç. Şu da daha ince. Bu ağacı ne kadar budarsan, bütün ağaçlar öyle arkadaşlar. Bu örnek olarak veriyorum bunu ben. Bakın burada hep çiçekler var. Amca çiçekten iyi anlıyor. Yani e, ağaç bakımından iyi anlıyor. E, bir ağacı ne kadar kesersen kökünü kalınlaştırıyorsun, sağlamlaştırıyorsun. Peygamber Efendimizin bir hadisi var ya, hani sadaka ve zekat e, malı çoğaltır. Hani ağacın kökünü, mesela mal varlığını güçlendirirsin. E, varlığının zenginliğini köklendirmek için sadaka ve zekat. Yani sen ben veriyorum malımdan eksiliyor diye düşünmeyeceksin ve bunu da Allah rızası için, gönül rızasıyla yapacaksın. E, aynı bu ağaç köklenir gibi. Ben zengin insanların çoğunda yani e, verdiklerini sadaka, zekat, mal, mülk olarak veriyorlar arkadaşlar. Ki kökleniyorlar. Mesela bir Sabancı'yı düşünün arkadaşlar. E, böyle hayır, hasenat yapıyor, ediyor, veriyor.
Ama vermezsen e, bir an gelir bir an gider. Yani e, malın sadaka vermek, zekat vermek sizi böyle bu ağaç gibi köklendirir, dallandırır, güçlendirir. E, bir de bu arada benim birkaç e, takipçim var, tanıdığım var. Onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Bakın arkadaşlar şu <laughs> üç, ben burada <laughs> amcanın kedisi var. Üç bacaklı. Ön kolu yok. Bak ön kolunun birisi yok. Ben bunu aldım, amcanın evinde bakıyorum. Bir tane Bihter var. Yani e, kendi evim zaten Darul Aceze gibi. Kendi evim zaten Darul Aceze. Yani e, hayvan barınağı gibi. Ben de orada otel gibi kalıyorum. Burası amcanın evi. Ee, ben böyle hani tek başıma şey yapıyorum ama bir sürü hayvan baktığım için bazen gerçekten paraya çok sıkışıyorum. Allah'a da diyorum ki Allah'ım hani e, benim kocam yok, oğlum yok, şunum yok, bunum yok. Benim böyle naz yapacağım, e, şey yapacağım, isteyeceğim kimse yok. Ben senden istiyorum diyorum. Arkadaşlar benim öyle bazı takipçilerim var, bazı tanıdık ya şeylerim var. Böyle zırt dadak böyle hani ben Allah'la konuşuyorum. İçimden hani Allah'a diyorum ki Allah'ım benim senden başka kimsem yok. Ee, ve diyorum bu kedilerin madem rızkını bana bağladın, bana yükledin. Bunların rızkı da sana ait diyorum. Bunları ben ben veremem. Hani Allah olan sensin. Verecek olan sensin. Rız, rızkı veren sensin. Yani bazen çok sıkışıyorum mamaya filan. Ee, işte mama oluyor, kum oluyor, bilmem ne oluyor, ilaç oluyor, veteriner parası oluyor. Hani koç olsam, Sabancı olsam yetişemem yani. Bazen böyle bir takipçim böyle zırt dadak bana bir e, hesabıma para gönderiyor. Önceden böyle ilmi sima ya da astroloji işte böyle bir şey el e, analizi yaptığım bir insan böyle zırt dadak bir hesabıma para gönderiyor. Ee, yani diyorum ki Allah'ım ben senden istemiştim. Ha, diyorum benim gerçekten takipçilerim bazıları Allah dostu. <laughs> Gerçekten Allah dostu. Ben Allah'a söylüyorum. Allah da dostuna söylüyor. Hani e, Allah da dostunu vesile kılıyor. Ee, o takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Şu ağaç kökü gibi mal varlıkları güçlensin. Şu ağaç kökü gibi yani mallarına mal, mülklerine mülk, böyle kök salacakları zenginlik. Hatta diyorum ki Allah'ım onları diyorum dünyanın, Türkiye'nin en zengin insanlarından et gelecekte. Bir on sene, yirmi sene sonra hani böyle Türkiye'nin vergi rekortmenleri, Türkiye'nin sayılı zenginleri oluyor ya. İnşallah onların arasına katsın her türlü şeyi. Ee, bir de burada Tarık Emir'e de çok teşekkür ediyorum. Tarık Emir Tekin. Yani diyorum ki Allah bana E, evlat vermedi, çoluk çocuk vermedi, kimse vermedi. Ama bir Tarık Emir'i verdi. Tarık Emir'in bir sözü var, hiç unutmuyorum. Kevser abla, babam bana hayatımda hiç kimseye emanet etmedi. Babam hayatımda bir tek e, seni emanet etti. Kevser ablan sana emanet. Ben ölürsem kalırsam Kevser ablam, Kevser ablan sana emanet. Kevser ablana sahip çık demiş. Bazen böyle gerçekten çok sıkışıyorum. Artık hani böyle zurnanın zırt dediği yere geliyorum. Çünkü hani hayvan bakmayan bilmez ama hayvan bakanlar e, bilir yani. İki kedi baksa bile bilir. Hayvanların masrafı yani ha- veterineriydi, ondan sonra pire ilacıydı, damlasıydı, şusuydu, kumuydu. E, bir de ya temizlik malzemelerimiz, temizlik hijyenimiz, ondan sonra şunumuz, mamalarımız, mamalar zamlandı falan. Bazen gerçekten para yetiştiremiyorum. Ama bir yerden Allah Hızır gibi gönderiyor. Bir de Nevin, Nevin diye bir kız var. Gencecik bir kız. Daha üniversiteye yeni başladı. Önceden bir el, el analizi yapmıştım. Hiç unutamıyorum Kevser abla seni falan diyor böyle. Ee, o Nevin'e, soyadını bile bilmiyorum. O Nevin'e çok teşekkür ediyorum. Gökhan Yücel'e, Tarık Emir zaten benim oğlum. Allah bana hiç kimseyi vermediyse de bir oğlan verdi. Tarık Emir, ondan sonra yani e, o kadar çok şey yapıyorum ki Allah diyorum bu ağacın kökü gibi onları köklendirsin. Yani bana verdikleri e, onlara kök olarak geri dönsün. Yani malını mülkünü güçlendirsin. E, bir de böyle İbrahim Şener vardı. Onu da hiç unutmuyorum. Mesela bu videoları çekebilmek için telefonum yoktu. Telefon parası göndermişti bana sağ olsun. Yani çok da var. Şimdi belki de unuttum yani ismini. E, Nevin, Gökhan, Tarık Emir, İbrahim, e, bir tane de kız vardı. Onu da unuttum. Yani böyle çok şey. Bir de ya zaten kendi akrabalarım, dayımın kızları olsun, teyzemin kızı olsun, ablamlar, abimler, eski patronum var mesela Aydın Bey. Yani onlar da hep böyle zor zamanımda böyle hani artık bittim dediğim yerde yeten insanlar. Gerçekten diyorum yani Allah dostları gibi insanları Allah bana hep karşılaştırdı. Akrabalarım da öyle. Yani e, belki yani takipçilerim bilmez ama benim akrabalarım <laughs> benim ne zorluk içinde, ne zorluklar içinde bu hayvanlara baktım. Yani ben böyle keyfimden bakmıyorum. Ee, yani keyfimden böyle kolay şartlarda bakmıyorum. Mesela burada amcanın evinde kalıyorum. Amcanın amca bak bu tek bacaklı kedi, bu da sokağa düşmüş. Ondan sonra işte öyle. Sağ olsun, var olsun yani teşekkürler. Arkadaşlar yani takipçim, akrabalarım, arkadaşlarım, tanıyanlarım hepsinden Allah razı olsun. Ya ne diyeyim yani Allah tuttuğunuzu altın etsin. Gönlünüzde ne sıkıntı varsa hepsini böyle alsın. Rüzgar alır gibi, yel gibi alsın. Ee, yani her işiniz rast gitsin. Sırtınız yere gelmesin. Allah sizi bu dünyada da öbür dünyada da hiçbir konuda mahcup etmesin.
Hep böyle yani beni kayırdığı gibi Allah, yani ben diyorum Allah beni hep kayırıyor. Hiç beni şey yapmıyor. Allah sizi hep kayırsın. Yani ne bileyim e, bu ara böyle çok duygusallaştım. Sağ olun, teşekkürler. Yani bunları söyleyeyim dedim. Sağ olun. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Yani Nevin, özellikle de Nevin. Yani böyle dünya iyisi bir kız ya. Yani diyorum bu Allah dostu gibi bir kız. Ya bir insan bu kadar mı iyi bir kız olabilir? Yani hepsi öyle. Yani Gökhan da öyle, İbrahim de öyle. İbrahim Şener desen yani hiç e, hiç ummadığım, yani yurt dışında yaşayan hiç ummadığım bir insan. Ha ne bileyim, çok sağ olun, teşekkürler. Allah razı olsun. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Ne diyeyim yani, edecek dua bulamıyorum. Sağ olun, teşekkürler.